Sonra İmam Rahimahullah diyor ki Babu ma ca'e fil lev. Lev hakkında varit olan şeyler. Lev buradaki manasıyla keşke anlamını ifade ediyor. Keşke demekle alakalı. Keşke diyerek geçmişte yaptığımız, yaşadığımız bir şeyden dolayı pişmanlık duymak. Bu, bu pişmanlığı, nedameti ifade etmek için keşke demek. Keşke şöyle yapsaydım. Keşke böyle yapsaydım. Keşke şöyle yapsaydım da böyle olsaydı. Keşke bunu yapsaydım da böyle olmasaydı demek. İşte bu keşkenin kullanımıyla alakalı varit olan şeyler. Ve kavlillahi Teala ve Allah Teala'nın şu buyruğu. Yekulune derler ki lev kâne lena minel emri şey'un. Eğer bu işlerden, bu işte bizim bir müdahalemiz olsaydı, eğer bizim bir söz hakkımız olsaydı, bizim bir yetkimiz olsaydı, ma kutilna hahuna. İşte burada böyle öldürülmezdik. Bu münafıkların sözü. Uhud Savaşı'nda söylediler. Dediler ki bu işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizimle istişare etseydi, bizim sözümüzü dinleseydi, bizim dediğimiz olsaydı bugün burada böyle öldürülmezdik. Kullandıkları şey ne? Böyle olsaydı. Keşke bizi dinleseydi. Bizi dinleseydi bu başımıza gelmezdi. Yani bu böyle temenniler ancak münafıkların kullanacağı, söyleyeceği şeylerdir. Onlar bu sözleriyle hem Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın kaderine itiraz ediyorlar hem de onun şeriatına itiraz ediyorlar. Onların bu keşkesinde, bu varsayımında hem şeriata itiraz etmek var. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin emrinin hilafını temenni ettikleri için. Çünkü onlara oraya çıkmalarını kim söyledi? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Onun şeriatına itiraz ederek dediler ki eğer bizim elimizde olsaydı, keşke bizim elimizde olsaydı böyle olmazdı bu iş dediler. Onun şeriatına itiraz ettiler. Sonra neye itiraz ediyorlar? Allah'ın kaderine de itiraz ediyorlar. Yani sizin dediğiniz olsaydı ne olacaktı? Allah Tebareke ve Teala böyle olmasını temenni etti. Ayetin devamında Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala diyor ki Kul, onlara de ki lev kuntum fi buyutikum. Eğer sizler evlerinizde olsaydınız, evlerinizde bile olsaydınız, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Uhud'a çıkmasaydınız bile لَبَرَزَ الَّذ۪ينَ كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقَتْلُ اِلَى مَضَاجِعِهِمْ. Üzerlerine Allah'ın ölümü yazdığı kimseler, kendilerine ölmeyi takdir ettiği kimseler yine bu ölüp düşecekleri bu yerleri için ortaya çıkacaklardı. Onlar zaten her halükarda öleceklerdi. Evlerinde otursalardı yine öleceklerdi.
Çünkü bu nedir? Rabbin yazgısıdır. Siz neye itiraz ediyorsunuz? Bu Rabbin yazgısıdır. Keşke öyle olsaydı böyle olmayacaktı diye bir şey yok. Allah Tebareke ve Teala yazdı ve böyle olacaktı. Onun takdir ettiği, onun dilediği şey oldu. Bunun tevhidle münasebeti ne? Şeriatla münasebeti onların Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin emrine itiraz etmelerinden dolayı açık zahir. Tevhidle olan münasebeti ne? Tevhidin üzerine bina edildiği şey, o tevhid edilecek zatın rububiyetidir. Onun Rabliğidir. Onun kainatta, alemde yegane mutlak tasarruf sahibi zat olduğunu itiraf etmektir. Bunu ikrar etmektir. Yani kader, kaderin, kadere iman, kaderi ikrar etmek tevhidin en temel direklerinden bir direktir. Bunu ikrar etmeyen adam tevhidi tahkik edemez. Kader tevhidin mizanıdır. Neden? Çünkü kader rububiyetin bir neticesi. Allah Tebareke ve Teala Rabliğiyle bu alemi idare ediyor. Bu alemde onun dilediği oluyor, onun dilemediği olmuyor. Onun istediği başımıza geliyor, onun istemediği başımıza gelmiyor. Onun istediği bize isabet ediyor. Bize isabet etmeyen şeyler onun istemedikleridir. Bunu bilmeyen, bunu ikrar etmeyen bir adam Allah'ı başka nerede birleyecek? Yani sadece ona ibadet etsen ne olur ki? Sen onun alemdeki mutlak tasarrufunu kabul etmemişsin. Nasıl diyorsun böyle olmasaydı biz çıkmasaydık öldürülmeyecektik diye? Senin çıkacağını da öldüreceğini de alemdeki her harekatı ve sekenatı takdir eden o Rab zaten takdir etmiş. Böyle olmasaydı böyle olmayacaktı demek onun kaderine itirazdır. Rububiyetine itirazdır. Rububiyetinde onu birlemeyen, tevhid etmeyen kimse uluhiyetinde onu birleyemez, tevhid edemez. Rububiyetindeki mutlak tasarrufunu, hükmünü bilmeyen, bunu kavramayan kimse sadece ona ibadet etse ne olacak ki? Alemdeki tasarrufunda onunla beraber başka kuvvetleri, onunla beraber başka idarecileri ispat etmiş oluyorsun böyle söyleyerek. Yani benim dediğimi yapsaydınız ölmezdi, ölmezdiniz dediğiniz zaman. Allah Allah sizin ölmenizi takdir etmiş. Ama siz benim dediğimi yapsaydınız alemde kendi mülkünde onun takdir ettiği olmayacaktı demek. Öyle değil mi? Onun mülkünde ona bir ortak ispat etmek demek. Diyor dediler ki yekulune lev kâne lena minel emru şey minel emri şey'un ma kutilna hahuna. Eğer iş bizim elimizde olsaydı burada ölüp gitmeyecektik. De ki siz eğer evlerinizde bile oturuyor, oturuyor olsaydınız Allah'ın kendilerine ölümü yazdığı kimseler mutlaka çıkacaklar ve öldü, ölüp düştükleri yerlerine de ölüp düşeceklerdi.
Yine Uhud Savaşı ile alakalı münafıkların sözlerinden bir tanesi ve kavlihi ve Allah Teala'nın şu buyruğu: اَلَّذ۪ينَ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ. Hani o kardeşlerine şöyle diyen kimseler. Ve ka'adu. Kendileri çıkmamışlar. Kendileri yerlerinde oturmuşlar. Cihada çıkmamışlar. Cihada çıkan kardeşleriyle beraber on, Allah yolunda cihada çıkmamışlar. Onlara şöyle diyorlar. لَوْ أَطَاعُونَا مَا قُتِلُوا. Eğer bizi dinleyip çıkmasalardı şimdi öldürülmüş olmayacaklardı. Eğer bizi dinleyip çıkmasalardı şimdi öldürülmüş olmayacaklardı. Aynı söz değil mi? Burada da hem şeriata hem kadere yine itiraz var. Şeriata itiraz var. Allah onların çıkmasını emrettiği halde bunlar onların onlara çıkmamalarını emretmişler. Keşke bizi dinleyip çıkmasaydınız. A bak Allah'ı ve Resul, Resulünü dinleyip çıktınız ve öldürüldünüz. Eğer bizi dinleyip çıkmasaydınız öldürülmeyecektiniz. Ölmeyecektiniz. Bugün hayattaydınız. Hem Rabbin şeriatına itiraz ediyor hem de onun alemde kendisine hiçbir ortağın, müşariğin olmadığı rububiyetine, kaderine, takdirine itiraz ediyor. O kaderin, o takdirin değiştirilebileceğini zannediyor. Bunu vehmediyor. Allah Tebareke ve Teala'yı dinlemeyip de bizi dinleseler de ölmeyeceklerdi. Zannediyor ki bu kimse o mücahitlerin savaşa gitmeleri, Allah yolunda çıkmaları onların ecellerini yaklaştırdı. Halbuki onlar çıkmasa, onlar çıkmasalardı, oturdukları yerde otursalardı bu ölüm onlara gelip çatmayacaktı. Allah Subhanahu ve Teala bu kimselerin ecellerini zaten onları yaratmadan elli bin sene önce takdir etmişti. Ey ahmak! Eğer çıkmasalardı, evlerinde otursalardı yine onlara takdir edilen vakitte bu ecel gelecekti. Allah yolunda cihada çıkmak, düşmanla karşılaşmak, en ön safta savaşmak, düşmanın içine dalmak hiç kimsenin ecelini kısaltmaz. Evinde oturmak, kapısını kitlemek, Allah yolunda cihattan kaçmak da hiç kimsenin ömrünü uzatmaz. Ömür denilen şey, ecel denilen şey takdir etmiş. Ondan kaçmakla kaçamazsın. Üstüne gitmekle onu yakalayamazsın. Ne zaman takdir edilmişse o zaman gelecek. Dediler ki اَلَّذ۪ينَ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ وَقَعَدُوا. Oturdukları yerden kardeşlerine şöyle diyenler. لَوْ أَطَاعُونَا مَا قُتِلُوا. Eğer bizi dinleselerdi ölmeyeceklerdi. Bak lafımızı dinlemedi gitti öldü oralarda helak oldu, gençliğine yazık oldu. Bizi dinleselerdi ölmeyeceklerdi. Allah diyor ki kul de ki fedra'u an enfusikumul mevte in kuntum sadikin. Madem doğru sözlülersiniz. Madem sizin iş, iş sizin dediğiniz gibi. Madem evlerinde oturanlar ölmüyor. Siz de eğer sözünüzde sadık kimseler iseniz ölümü kendi nefsinizden def edin de görelim.
Siz evinizde oturdunuz ya, çıkmadınız ya, böyle yaparak ölümü, eceli def ettiğinizi zannediyorsunuz ya, eğer doğru sözlü kimselerseniz o ölümü kendinizden def edin de görelim. O ölüm siz yüksek saraylarda bile olsanız ne yapacak? Sizi gelip bulacak. Siz ondan kaçsanız bile sizi gelip bulacak. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. De ki o kendisinden kaçtığınız ölüm var ya, o mutlaka sizi bulacak. O mutlaka sizi bulacak. Böyle dediler. Böyle söyleyerek Rabbin kaderine itiraz ettiler. Onun kaderinin, takdirinin değiştirebileceğini zamettiler. Bunu vehmettiler. Onun rububiyetinde bir ve tek olduğunu hakkıyla kavrayamadıkları için. Alemde onun sözünden başka bir sözün geçmeyeceğini bilmedikleri için. Allah bir şeyi dilemişse onun dilemesine hiç kimsenin karşı koyamayacağını tasavvur etmedikleri için. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den de bir hadis zikretmiş. Diyor ki İmam Rahimahullah, fi sahihi an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, sahihte de Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İhris ala ma yenfa'uke. Sana faydalı olacak şeye gayret göster. Çabala, gayretini ortaya koy. Çalış, uğraş. Bir şeyin senin hakkında faydalı olduğunu düşünüyorsan, dinin ve dünyanın açısından. Bu konudaki bütün gayretini ortaya koy. Çalış, çabala, onu elde etmek için Rabbinin izin verdiği bütün esbabı kullan. وَاسْتَعِنْ billah. Çalışırken, çabalarken, esbabı kullanırken, esbabın da arkasında onu yaratan Rab olduğunu unutma ve Allah'tan yardım iste. Sebepleri kullan, gayret göster ve Allah'tan yardım iste. Allah'tan yardım istek bu istemenin münasebetine, çünkü unutma, bu sebepleri alemde yaratan O'dur. Onun alemdeki galip olan, genel olan sünneti işleri sebepleriyle beraber icat etmesidir. Bunu bu sebebe bağlamış, bunu bu sebebe bağlamış. Onun genel olan sünneti bu. Ama unutma ki bu sebebi, bu sünneti koyan O'dur. Dilerse bu sünnet olmadan da, bu sebep olmadan da o var edebilir, halk edebilir, icat edebilir. Dilerse bu sebebin hilafına da, aksine de var edebilir, icat edebilir, halk edebilir. Her şeyin ötesinde yaradan, icat eden, takdir eden bir Rab var. Bunu unutma. وَاسْتَعِنْ billah. Allah'tan yardım iste.
Sebepleri yerine getir, sebeplerini azalarında kullan, onları maddi olarak edin ama sebepleri kalbine sokma. Kalbinle sebeplere itimat etme. Kalbinin itimat edeceği yer neresi olsun? Sebeplerin Rabbi Allah Tebareke ve Teala olsun. Vesta'in billah. Allah'tan yardım iste. Diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, İhris ala ma yenfa'uke vesta'in billah. Faydası olacak, sana fayda verecek şeye gayret et, çalış, çabala ama çalışmana, çabalamana, gayretine, alın terine, sebeplere itimat etme, onlara güvenme. Güveneceğin, itimat edeceğin yegane merci Allah Tebareke ve Teala olsun. Vesta'in billah. Allah'tan yardım iste. Ve la ta'cizen. Acizlik de gösterme. Acziyet gösterme. Tembellik yapma. Yani gayret et. Çalış, çabala. Tembellik etme, acizlik yapma. Sonra bunları yerine getirdin. Acizlik yapmadın. Sırt üstü yatmadın. Elinden gelen gayreti gösterdin. Rabbinden de istianede bulundun. Ondan da yardım istedin. İşin sonunu, sonunu da sonucunu da ona havale ettin. Şimdi buraya kadar yap olanlar senin üzerine düşenler. Bundan sonra, bunları yerine getirdikten sonra ve in asabeke şey'un, hoşlanmadığın bir şey başına gelirse, istediğin şeyden elde, yani istemediğin, hoşuna gitmeyen bir sonuçla karşılaşırsın. Çalıştın, çabaladın, Allah'tan da yardım istedin ama istediğin şeyi elde edemedin. İstemediğin şey başına geldi. Eğer böyle olursa فَلَا تَقُلْ, sakın şöyle söyleme. لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَذَا لَكَانَ كَذَا وَكَذَا. Keşke şöyle yapsaydım da böyle olsaydı. Sakın böyle söyleme. Keşke şöyle yapsaydım böyle olurdu deme. Keşke bunu almasaydım. Keşke bunu satmasaydım. Keşke o kadınla evlenmeseydim. Keşke paramı buraya yatırmasaydım. Başıma bunlar gelmezdi. Durum böyle olmazdı deme. Baştan vazifen neydi? Gayretini göster. Acizlik etme. Allah'tan yardım iste. Sonra isteyen mi istenmeyen bir durum oldu senin tarafından. Sen bilemezsin. Allah bilir. Rabbin sonsuz hikmetiyle bir şey takdir etti ve o takdir ettiği şey yakın planda senin için iyi olmayan, hoş olmayan bir şey gibi görünüyor. Ama bil ki Rabbin muhakkak hikmet sahibidir. Bunu bir hikmete binaen yaptı.
Ya senden bir şerri def etmek istiyor. Ya senin, ya senin bir derece, ya senin derecelerini yükseltmek istiyor. Ya bu işte seni imtihan etmek istiyor. Ama bu iş boşu boşuna yapılmış bir şey değil. Rabbin bunu mutlaka bir hikmete binaen yaptı. Rabbin faalun lima yuriddir. Dilediğini yapar. Ama onun dilediğini yapması sakın şöyle algılanmasın. Sakın şöyle zannetme. O istediğini keyfi olarak hiçbir hikmete mebni olmadan yapar. Böyle değil. Yaptığı şeyin arkasında mutlaka ne vardır? Mutlaka bir hikmet vardır. Sen bunu görsen de görmesen de. Eğer başına istemediğin bir şey gelirse فَلَا تَقُلْ, sakın şöyle deme. لَوْ أَنِّي فَعَلْتُ كَذَا لَكَانَ كَذَا وَكَذَا. Keşke böyle yapsaydım böyle böyle olmazdı. Şöyle yapsaydım böyle olmazdı deme. Peki ya ne de? وَلَاكِنْ kul, bunun yerine şöyle söyle. Kadderallahu, Allah takdir etti. Allah takdir etmiş. Allah böyle takdir etmiş. وَمَا شَاءَ فَعَلْ. Ve Allah dilediğini yaptı. Allah dilediğini yapardı. Bir vecih daha var veya şöyle de kaderullahi. Buradaki e, fiil de olabilir, isim de olabilir. Kadderallahu ve mâ şâ'e faal. Allah böyle dilemiş, Allah Allah böyle takdir etmiş ve o dilediği gibi yaptı de. Veya şöyle de bu Allah'ın kaderidir. Allah dilediğini yapardı. Çünkü senin üzerine düşen Rabbinin rububiyetini ve, ve, ve bu rububiyetin içerisinde onun kaderini tasdik etmektir. Kaderini ikrar etmek, kaderine iman etmektir. Kadere iman etmekle beraber onun emrine, yasağına, şeriatına da iman etmek, şeriatı da tasdik etmektir. Yani sen onun şeriatını tasdik ederek emirlerini yerine getirirsin. Yasaklarından kaçınırsın. Sonra istenmeyen bir hal olduğu zaman işin yine döndürüleceği yer neresidir? Onun kaderine teslim olursun. Kadderallahu ve mâ şâ'e feale dersin. Rabbim böyle takdir etmiş. Onun dilediği oldu dersin. Sonra diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fe inne lev, zira bu keşke lafı var ya, bu keşke lafı var ya, teftahu amele şeytan. Şeytan işlerini açar. Şeytanın işlerine kapı açar. Şeytanın kalbine girmesine, sana vesvese vermesine, seni Rabbinin yolundan alıkoymasına, senin yüzünü Rabbinden çevirmene sebep olur. Buna kapı açar. Keşke demeyeceksin. Bu hangi anlamda keşke? Geçmişte yaptığın şeylere nedamet, pişmanlık ifade eden keşke. Yoksa şöyle denilebilir. Yani mesela haber verme babından, ihbar babından. Yani keşke filanca da, filanca da olsaydı bugünleri görseydi.
Bu haber verme babından. Veya filanca olsaydı ona şöyle yapardım. Haber verme babından. Veya keşke malım olsaydı da Allah yolunda ben de infak etseydim. Gelecekle alakalı. Bunlarda kadere itiraz yok. Bunlar hep temenni keşkeleri ve geçmiş, işi bitmiş meseleler hakkında değil. Ama geçmiş, yazılmış, takdir edilmiş ve yaşanmış, bitmiş meselelerle alakalı pişmanlık, nedamet izhar ederek, göstererek keşke demek şeytanın kapısını açar ve Rabbin kaderine itiraz etmektir. Şunu bilmedikçe muvahhid olamazsın. Başına gelen her bir şey Allah'ın istemesiyle başına geldi. Başına gelmeyen her bir şey, yani sana isabet etmeyen, elde edemediğin her bir şey Allah dilemedi diye onları elde edemedin. İster dini, ister dünyevi. Çünkü dünyevi şeyleri elde etmenin de sebepleri var. Bu sebeplerin arkasında da o sebeplerin Rabbi olan Allah var. Dini şeyleri elde etmenin de sebepleri var. Bu sebeplerin arkasında da Allah Tebareke ve Teala var. Yani kaçırdığın bir dünyalık için keşke diyerek temenni etmen caiz değil ya. Keşke parayı buraya yatırmasaydım, zarar etmeyecektim demek caiz değil. Bu kadere itiraz ya, şu da caiz değil. Keşke falan yere gitmeseydim, bu günah işle, bu günahı işlemezdim. Bu da aynı baptan. Çünkü artık o da geçti, bitti, gitti ve Allah'ın sana takdir etmesiyle oldu. Şimdi sana vacip olan ne? İstiğfar etmek, tövbe etmek, Rabbin Subhanahu ve Teala'dan bağışlanma dilemek. Ama kadderallahu ve mâ şâ'a faal burada da geçerli. Bunu da Allah takdir etti. Bunu da Allah yazdı. Ama biz hem şeriata hem kadere aynı anda iman ettiğimiz için bunu ne yapmıyoruz? Şeriata bir delil olarak getirmiyoruz bu kaderi. Çünkü ikisiyle birden muhatabız. Burayı doğru anlayalım. Hem şeriatla muhatabız hem de kaderle muhatabız. Geçmişte işlediğimiz günahlardan dolayı keşke şöyle ya olmasaydı da bunu işlemeseydim diye nedamet, pişmanlık izhar etmek, böyle, böylece kadere itiraz etmek hoş olmadığı gibi Allah dilemeseydi bunu yapmayacaktım, benim bir suçum yok diyerek kaderle, kaderle delil getirip kaderle, kaderle ihticac etmek de caiz değildir. Çünkü önümüzde iki şey var. Hem kader hem de şeriat var. Sizden biriniz size fayda verecek şeylere gayretli olsun, hırslı olsun. Allah'tan da yardım istesin. Acizlik göstermesin. Eğer istemediği, hoşlanmadığı bir şey başına gelirse de sakın ha şöyle demesin. Keşke şöyle şöyle yapsaydım, iş böyle olurdu. Böyle yapmasaydım şöyle olmazdı demesin. Ancak desin ki bu Allah'ın kaderidir. Allah dilediğini yaptı. Desin ki Allah böyle takdir etmiş. O dilediğini yaptı.